Haydi enzimler hakkında konuşalım. Eğer sindirim enzimlerinden yoksunsanız yaşayacağınız bir numaralı belirti ne olurdu? Bu konuyu anlayabilmek için aslında 5 farklı parçayı bilmeniz gerekiyor. Mide, pankreas ve safra kesesi bu yapılar arasında yer alır. Safra kesesi doğrudan enzim üretmese de enzim sürecine dahildir. Sonra ince bağırsak ve kalın bağırsak devreye girer. Şimdi mideyle başlayalım. Mide hangi enzimleri üretir? Temel olarak pepsin adında bir enzim üretir ve pepsin protein sindiriminin temelini oluşturur. Ancak mide lipaz adlı başka bir enzim de üretir. Bu enzim yağların parçalanmasına yardımcı olur. Fakat bu daha çok diğer organlar yeterince üretmediğinde devreye giren bir yedek sistemdir. Buna birazdan değineceğim ancak pepsin proteinleri parçalamada oldukça güçlü bir enzimdir. Pepsin, midede bulunan hidroklorik asit tarafından aktive edilir ve bu enzimi yeterince üretememenin ana nedeni genellikle yeterli hidroklorik asit bulunmamasıdır. Belki midenizde asit vardır ama pH değeri yeterince asidik değildir. Eğer yeterli asit yoksa enzim de aktifleşemez ve bu durum çeşitli belirtilere yol açar. Yaşayacağınız bir numaralı belirti hazımsızlıktır, ardından gaz problemi ortaya çıkar. Bu iki belirti en yaygın olanlardır. Ancak yeterli mide asidiniz yoksa ve bu yüzden proteinleri sindiremiyorsanız, sindirim sisteminin alt kısımlarında pek çok sorun yaşanmaya başlar. Örneğin, o asit safra kesesini aktive ederek safra salgılamasını sağlar. Bu aktivasyon gerçekleşmezse yeterince safra üretilemez ve yediğiniz yağlardan yağda çözünen vitaminleri ayırmak için gerekli olan doğal deterjan görevini yapan safra işlevini yerine getiremez. Bunun sonucunda da sindirilememiş protein kalıntıları ince bağırsağa geçer. Bu noktada hem pankreas hem de ince bağırsak bu açığı telafi etmek zorunda kalır ve bu maddeleri sindirebilmek için daha fazla enzim üretmeleri gerekir ve çoğu zaman bu süreç düzgün işlemez. Bu nedenle gaz, şişkinlik ve kabızlık gibi birçok sorunla karşı karşıya kalırsınız ve bu problemlerin temelinde enzimi aktive edip salgılaması gereken mide asidinin yetersizliği yatar. Bu gibi durumlarda pek çok kişi pepsin takviyesi alır ancak bu enzimi aktif hale getirecek olan hidroklorik asidi almazlar. Dolayısıyla bu takviye yeterince etkili olmaz. Peki neden yeterli hidroklorik asit üretemiyoruz? Bunun nedeni yaşlanma olabilir çünkü yaşlandıkça hidroklorik asit üretimimiz azalır. Ya da mide asidini bastıran ilaçlar kullanıyor olabilirsiniz. Bu da mide asidinin yetersiz olmasının önemli nedenlerinden biridir çünkü belki mide yanması yaşıyorsunuz ki bu da aslında mide asidi eksikliğinden kaynaklanır ve bu durumda mide ile yemek borusu arasındaki kapak tam kapanmaz. Kapak kapanmazsa asit yemek borusuna geri kaçar. Bu da reflü sorununa yol açar ve mide asidinin geri kaçışı nedeniyle birçok rahatsızlık ortaya çıkabilir.
Ki bu durum aynı zamanda B1 vitamini eksikliğinden de kaynaklanabilir. Ayrıca D vitamini eksikliği de bunda rol oynayabilir. Bu nedenle eğer hazımsızlık ya da gaz sorunum olsaydı ilk yapacağım şey betain hidroklorür takviyesi almak olurdu. Betain hidroklorür oldukça basit ve etkili bir çözümdür ve midede bu enzimi aktive etmek için kullanılır. Bu da protein sindirimine ciddi ölçüde katkı sağlar. Şimdi konuyu pankreasa çevirelim. Eğer pankreasınız tam kapasite çalışmıyorsa, pankreatik enzim yetersizliği adı verilen bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Yani vücudunuz yeterince enzim üretemez, oysa sindirim için gereken enzimlerin büyük bölümü pankreastan gelir. Bu yüzden bu durum oldukça kritiktir. Pankreas, sindirim için gereken enzimleri üretmek adına yoğun şekilde çalışır ve tükettiğiniz yiyecekleri sindirebilmeniz için yeterli miktarda enzim üretmeye çalışır. Ağzınızda çiğnediğiniz besine göre beyinden pankreasa küçük sinyaller gönderilir ve pankreasın sindirime hazırlanması söylenir. Bu ister yağ, ister protein, ister karbonhidrat olsun. Bu yüzden pankreas sindirilecek olan yiyecek için önceden enzim üretmek zorundadır. Ardından midenizdeki asit miktarına bağlı olarak yeterli safra salgılayıp salgılayamayacağınız belirlenir ve bu safra yağları parçalayarak lipaz yani yağ sindirici enzimlerin bu yağlar üzerinde etkili olabilmesini sağlar. Eğer bu ön işlemi yapacak kadar safra yoksa lipaz enzimi yağı parçalamakta ciddi zorluk çeker. Sonuç olarak sindirilmemiş yağ ince bağırsaktan kalın bağırsağa geçer ve pankreas problemlerine bağlı olarak görülen bu duruma steatore denir. Yani dışkıyla birlikte atılan sindirilmemiş yağdır. Bu durumda dışkı hacmi artar, kötü kokulu olur. Bazen dışkı suyun üzerinde yüzer, bazen de klozette iz bırakır. Rengi açık kahverengiden soluk renge ya da griye kadar değişebilir ve bu tablo pankreas enzimlerinin yetersizliğinden ya da safra eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Belki safra keseniz alınmıştır. Belki de safra üretiminiz azdır ya da yeterince safra üretmiyorsunuzdur. Ancak pankreastan salgılanan enzimlerde eksiklik varsa yağ sindirimi ile ilgili problemler yaşarsınız, şişkinlik oluşur, karın ağrısı görülür ve yağda çözünen vitamin eksikliği baş gösterir. Bunlar arasında A, K, E ve D vitaminleri yer alır. Ve bu eksiklikler çeşitli belirtilere yol açabilir. Neredeyse unutuyordum, eğer midede bir sorun varsa ve yeterince hidroklorik asit üretilemiyorsa, amino asit eksikliği de ortaya çıkabilir. Bu da kas inşasında ciddi bir sorun teşkil eder. Vücut ağırlığınızda kayıp ve genel bir güçsüzlük hissi yaşayabilirsiniz.
Pankreasla ilgili olarak bu enzim eksikliğinin yaygın bir nedeni pankreatittir. Peki, buna ne sebep olabilir? Nadir görülen bazı durumlar var, örneğin tümörler ya da kistik fibrozis gibi bazı hastalıklar, bu hastalık sindirim sıvıları ya da akciğerlerdeki mukus gibi vücut sıvılarıyla ilgili bir problemdir. Ama daha yaygın olan sebep ise safra taşları ya da safra kesesinde çamur birikmesidir. Bu çamur safra kanallarında tıkanıklığa neden olur. Safra kanalı karaciğerden çıktıktan sonra pankreas ve safra kesesine doğru dallanır. Bu kanallarda taş ya da çamur varsa sadece safra kesesi değil, pankreas da bundan etkilenir ve bu durum çeşitli iltihaplara yol açabilir ve bu durum diğer nedenlere kıyasla çok daha yaygın bir problemdir ve bunun çözümü tutka denilen bir tür safra tuzudur. Bu safra tuzu kanalları açmak için kullanılır. Çünkü bu madde çamurun seyrelmesini ve akışkan hale gelmesini sağlar. Ayrıca bu sayede safra taşlarının küçülmesine de yardımcı olabilirsiniz. Peki bu çamur neden oluşur? Belki de düşük yağlı bir diyet uyguluyorsunuz. Belki de bu sistemi harekete geçiren doymuş yağlar yeterli değil. Belki de fazla miktarda karbonhidrat tüketiyorsunuz ve bu da insülin seviyenizi yükseltiyor ya da aşırı stres buna neden oluyor veya bir sebeple steroid ilaçlar kullanıyorsunuz ya da doğum kontrol hapı kullanıyorsunuz çünkü fazla östrojen de bu sorunu tetikleyebilir. Şimdi pankreasla ilgili bir diğer yaygın sorun ise şudur. Diyabet hastasısınız ve bu hastalığınız kronikleşmiş durumda. Bu durumda pankreastaki beta hücrelerinde büyük bir sorun vardır. Pankreas hem insülin ve glukagon gibi hormonlar üretir ancak pankreasın diğer yarısı tamamen sindirim enzimleriyle ilgilidir. Dolayısıyla diyabet pankreasın sindirim işlevine büyük bir yük bindirir. Eğer pankreasınızda bir sorun olduğunu biliyorsanız, yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri pankreatik enzim takviyesi almaktır. Pankreatin, takviye olarak alabileceğiniz pankreas enzimleri grubudur. Bu enzimler sindirim sisteminizdeki yükü büyük ölçüde azaltarak size yardımcı olabilir ve eğer bu takviyeyi alırsanız, yanında betain, hidroklorür de almanızı öneririm, böylece tam bir destek sağlamış olursunuz ve bununla birlikte öküz safrası da almak kesinlikle faydalı olur. Şimdi konuyu safra kesesine çevirelim. Safra kesesi de yağda çözünen besin öğelerini vücudunuza kazandırmada önemli bir rol oynar. Çünkü karaciğer tarafından üretilip safra kesesinde depolanan safra burada yoğunlaşır ve siz her yemek yediğinizde bu safra keseden dışarı sıkılır, safra sıvısı ince bağırsağa gider ve bu sindirim uyumunun bir parçası olarak mide içeriğinin ince bağırsağa geçişine destek olur. Ardından pankreastan gelen lipaz enzimi ise adeta pastanın üzerindeki krema gibidir. Bu enzim yağın tamamen parçalanmasına yardımcı olur ve böylece yağların sindirimi tam olarak gerçekleşmiş olur.
Safra kesesi doğrudan enzim üretmese de bu diğer enzimlerin çalışmasına büyük katkı sağlar ve burası birçok insanda sıkça sorun yaşanan bir organdır. Pek çok kişi yeterince safra üretmez. Bu eksikliğin yaygın belirtileri arasında şişkinlik, geğirme ve gaz çıkarma yer alır. Buna ek olarak A, D, E ve K vitaminleri gibi yağda çözünen vitaminlerin eksikliği de görülür. Ayrıca sağ omzunuzda başlayan ve boyna doğru yayılan bir ağrı hissedebilirsiniz ya da bu ağrı kürek kemiği arasına doğru yayılabilir ve sağ kaburganızın altında bir dolgunluk hissi olabilir. Şimdi de ince bağırsağa geçelim. Vücudunuzdaki sindirimin %90'ı ince bağırsakta gerçekleşir. İnce bağırsağınızda enzim üretir. Normalde kalın bağırsağa kıyasla ince bağırsakta fazla bakteri bulunmamalıdır. Bu yüzden esas olarak ince bağırsakta enzimlerin desteğine ihtiyaç duyarız ve bu durum mide seviyesinde olup bitenlere bağlıdır. Aynı şekilde pankreas ve safra kesesi düzeyinde olanlara da bağlıdır. İnce bağırsağın ne kadar çalışması gerektiğini ya da ne kadar enzim salgılaması gerektiğini bu faktörler belirler. Tüm bu organlar birlikte uyum içinde çalışır. Şimdi diyelim ki midenizde yeterince güçlü mide asidi yoktur, bu da sizin sorunlarınızdan biridir. Bu durumda yediğiniz gıdalardaki birçok bakteri hayatta kalır çünkü asit onları öldüremez. Çünkü mide asidinin en temel görevlerinden biri mikropların geçişini engellemektir. Ancak bu mikroplar asit eksikliği nedeniyle geçer ve gitmemesi gereken yer olan ince bağırsağa ulaşırlar. Ayrıca safra kesesinden safra tuzlarının salınımı için gerekli sinyaller de alınamaz. Yani hem mide asidi hem de safra tuzları birlikte ince bağırsakta görev alır ve bu sayede ince bağırsakta fazla bakteri büyümesi engellenir. Ancak bu denge bozulursa ince bağırsakta bakteri artışı başlar ve bu da ince bağırsakta bakteri aşırı çoğalması yani SIBO olarak adlandırılan duruma dönüşür. Zaten safra tuzlarının temel görevlerinden biri bu mikropları ince bağırsakta yok eden bir tür doğal deterjan gibi çalışmaktır. Ve ardından safra tuzları ince bağırsağın en son kısmına kadar indiğinde tekrar emilir ve süreç yeniden başlar. Yani bu döngü ince bağırsakta bakteri aşırı çoğalmasını SIBO önlemek için son derece önemlidir. Aynı şey mide asidi için de geçerlidir. Peki bu döngü bozulduğunda ne olur? Ortaya SIBO çıkar. SIBO yani ince bağırsakta bakteri aşırı çoğalması ne gibi sorunlar yaratır? Bu durumda şişkinlik, geğirme ve karın ağrısı yaşarsınız ve bu bakteriler aç olduğu için besinlerinizi sizinle paylaşmazlar ve yediğiniz besinlerden gelen birçok vitamini ve minerali sizden önce tüketirler. Bu da besin eksikliklerine, yetersiz beslenmeye ve sindirim sorunlarına neden olur.
Ayrıca lifli gıdalar büyük bağırsakta fermente olması gerekirken yanlışlıkla ince bağırsakta fermente olur. Bu da özellikle salata gibi lifli yiyecekler yediğinizde daha fazla gaz oluşmasına neden olur, hatta probiyotik aldığınızda bile sorunlar artar çünkü zaten fazla olan bakterilere yenilerini eklersiniz. Yani durum iyice karmaşık bir hal alır. Peki bu sorunu nasıl çözebiliriz? Öncelikle SIBO sorununuz olup olmadığını belirlemek için bazı testler yaptırabilirsiniz. Ancak çözüm mideyi desteklemek için betain hidroklorür almaya başlamaktır. Ayrıca safra kesesi desteği için sığır safrası kullanabilirsiniz ve tükettiğiniz lif miktarını azaltmalısınız. Hatta bir süre tamamen hayvansal gıdalarla beslenilen karnivor diyetine geçebilirsiniz ve düzenli aralıklı oruç uygulamalısınız. Bunun dışında başka yöntemler de var. Örneğin sarımsak gibi doğal antibiyotikler kullanabilirsiniz. Bu tür doğal çözümler bağırsaktaki fazla bakterileri yok etmeye yardımcı olur. Ancak bu yöntem mide ve safra desteği kadar etkili olmayabilir. Peki ya kalın bağırsak? Kalın bağırsak enzim üretir mi? Hayır, üretmez. Ancak burada bulunan mikrobiyota yani bağırsak florası sindirimi kolaylaştırmak için çeşitli enzimler üretir, özellikle sizin sindiremediğiniz lifli gıdaları işlerler. Yani bu bakteriler yoğun şekilde bu lifleri parçalamakla uğraşır. Ayrıca sindirilememiş şeker ve proteinleri de parçalarlar. Eğer yeterince çeşitli ve sağlıklı mikrobiyotanız yoksa, ishal, kabızlık ya da yağlı dışkı gibi problemler ortaya çıkar. Bu tür dışkılar genelde suyun yüzeyinde yüzer ve çok kötü kokar. Bu durumu çözmek için en iyi yöntem bağırsak mikrobiyotanızı güçlendirmektir. Eğer SIBO probleminiz yoksa, mikrobiyal çeşitliliği artırmak için çeşitli yeşil yapraklı bitkiler ve sebzeler tüketebilirsiniz. Ayrıca kaliteli bir probiyotik takviyesi de alabilirsiniz. Bunu şiddetle tavsiye ederim ya da doğal probiyotik içeren fermente yiyecekler tüketebilirsiniz. Tabii ki bu sadece SIBO'nuz yoksa geçerli. Umarım bu sindirim sisteminizle ilgili bazı sorularınıza yanıt olmuştur. Fakat bu bizi başka önemli bir konuya götürüyor. Tüm bu sindirim sorunlarını önlemek için yapabileceğiniz en temel ve en etkili şey nedir? Bu sorunun cevabı için buraya doğru beslenme üzerine hazırladığım videoyu ekliyorum. Mutlaka izleyin.